Sekiro'nun yirminci bölümüne hoş geldiniz. En son buralarda kalmıştık. Şu bizim Mist Noble'ın çakma akrabaları falan vardı piyasada. Ve onları bir görelim tekrar. Bir de bunların en sonuncusunu ele geçireceğim. Bakayım Ninjutsu. Tamam, ele geçirmeyi aldım. Bir ele geçirelim bakalım ne yapacak. Bir şey yapacak mı merak ettim ya. Gel. Böyle bir şey yapmıyormuş lan. Boşuna kullandı. Ne gördü ya? Ha şu çatıda. Onunu. O nereden geldi lan? Oğlum kafama yıldırım düştü lan. Nereden geldi ya? Okçular mı attı acaba? Oo, üç kişi var böyle. Gerçekten mi ya? Bunlar çok sıkıntılı tipler abi. O yıldırımın nereden geldiğini de anlamadım bak. Okçular yıldırım atıyor olamaz çünkü tersten geldi abi. Yani şu karşıdan geldi, şu çatıdan değil yıldırım. Sen hayırdır ya? Bana özel saldırı mı çekeceksin lan? Totoş. Oğlum bir iki kere öldük diye nedir lan bu artistliğiniz? O binanın içinde bir köpek var. O yüzden şöyle yapalım. Şerefsiz görmeden önce şunları halledelim. Gel. E ne yapacaksın? Hep bunu mu yapacaksın oğlum? Lan oğlum o ibne saldırıyor lan. Ananı! Ya şerefsiz köpek, sen nasıl gördün beni lan? Yatır abi onu. Oha elli mi? Oğlum elli nedir lan? Ya üç beş kuruş bir şey fazladan geliyor diye yani böyle bokunu çıkarmanızın da bir anlamı yok ha. Aynen, Noble köpeği burada. Uy, bunlar yıldırım atıyor.
Lan yanlışlıkla ele geçirdim ya. Değil de nasıl ele geçirdim? Ben bunlara backstep yapmadım ki. Aha, idol. Reset almayacağım şimdi ya. Resetlik durum yok. Şimdi hayvanları boş boşuna diriltmeyelim tekrar. Hmm.
もしお 若いお人、お宮の貴族たちは若いせ吸いたく、特にこの宮の先に
Buyur nene. Evet gördüm, doğru. Evet, çakma Noble'lara dikkat et diyor.
そ うはおは。
Çakma Noble'lara dikkat etmem gerektiğini gayet iyi biliyorum teyzeciğim. O zaman bu Beethoven da bunlara karşı savunma oluyor o zaman. Mantıken yani. Bunlar da her yerde ya. Ah! Aha! Nerede o piç? Abi hayır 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 hayır. Kalk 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 kalk. Lan sen neredeydin de bana büyü yaptın ya? Sen beni nereden gördün reis? Nerede o beni gören? Biri burada. Oğlum bunlar her yerde ya. Ne bak, sakat kaldım. Teyzeyle konuşabiliyor mu? Konuşamıyorum. E bu nasıl geçiyor peki? Inventory. Çok güzel abi. Bunları da kullanamıyorum. Çok iyi lan. Bunların ölmesi lazım o zaman. Oo, bir de bunların başı var burada. Aha kurtuldum. Ağzına sıçtım. O benim ağzıma sıçtı ama olsun. Gel böyle buraya. Tarafa gel de oradakiler görmesin. Şerefsiz.
Tamam. Şurada bir tane ibne vardı. Oradaki değil. Heh. Tamam. Gel. Ananın. Yani bak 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 bak, çıktığı yere bak. Allah'ım yarabbim, şu basit savunmayı nasıl yapamıyorum ya? Bunlar bir tık sıkıntı abi. Bunlara bir alışmak lazım ya. Bunların bir alışma süreci var. Bu arada parayı ne yapacağımı buldum. Gideyim de artık şu kolların şeylerini, upgrade'lerini bitireyim ya parayla. Boşu boşuna burada kaybetmeyelim paraları. Ha, nerede var? Bir tane şuraya gelmiş pezevenk. Tamam. Bak o şekere. Bu ne? Bura açılmıyor mu? Bura açılıymış şeymiş ya. Ee, şurada aha yukarı çıkabiliyorum. Dur. Burada da yukarı çıkabiliyor muyum? Büyük ihtimalle ama nasıl? Hmm, burayı tutmuyor. Aynen. Buraya nasıl çıkabilirim lan? Abi sizden önce şu köpek ölecek. Tamam mı? Ah, shift yapmam lazım ya. Zıplama değil. Tamam, biri öldü. Hop. Tamam. Kim var burada? Bir şerefsiz vardı burada. Öldü. Bu ne? Yine mi Wax ya?
Gene wax, gene wax abi. Ha, şimdi biraz yolu karıştırdım galiba ya. Tam olarak nerede olduğumu hatırlamıyorum şu an. Aynen buradakilerin hepsi ölmüş zaten. Ben şu an tamamen yolumu kaybettim bu arada. Hayırlı olsun. Ben nerede olduğumu bilmiyorum. Tamam, yolumu buldum. Buralar bitti. Bir daha geri dönmeyeceğim. Burası da bitti. Bir daha geri dönmeme gerek yok. Şu binanın içinde adamlar var. Bu bina komple bitti mi peki? Sağdan, soldan, önden, arkadan. Bitmiş. Aynen. Ee, buralara bir kısa yol yok mu ya? Oo, mızraklı olan geldi. Ne bu? Monk stil mi? Şerefsiz. Evet, Monk stil bu. Ya. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Oo, dört level oldum. Uy, büyük chest. Hadi ne vereceğim bana? Ne vereceksin? Kılıç mı vereceksin lan? Ah, beş yüz gold verdi ya. Hayatımın en kötü droplarından biri daha. Şimdi pelletimizi de aldık. Burada başka drop yok. Burada bitti o zaman. Şu binanın içine falan girmiş miydim ben ya? Aynen, burada teyze var. Şimdi bir şey diyorum lan.
なと。
İhtiyar. Ha, hiçbir şey demiyorum. Çıkmaz ki ya buradan oraya. Yok. Beni beni. Hayır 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 hayır. Ulan öldüm ki ya. Ben kaşındım ya. Ben kaşındım. Defolup gidecektim. Paraları harcayacaktım ya. Abi yedim ya. altı yüz gold daha gitti.
Emma mı lan bu? Oo, benim şey bayağı düştü yalnız ha. Unseyit. Benim kaç tane rutum kaldı? Değil ya. üç. Birini daha harcayayım ben burada. Abi bu kadar yeter ya. Çok fazla bir şey kesmem. Durum pek iyi durumda değilim şu an. Ee, Sekiro'nun yirminci bölümünün sonuna geldik. Ee, keyif alınacak bir şey yapamadım maalesef. Ee, şu an ağrılarım biraz arttı. O yüzden çıkmam lazım. Yani videoyu sonlandırmam lazım. Kusura bakmayın. Ee, yirminci bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.